Herkese merhaba, Öz Mutfağa hoş geldiniz. Bugün çok pratik, hemen hazırlayabileceğiniz bir kahvaltılık tarifim var arkadaşlar. Çok besleyici ve aynı zamanda çok lezzetli. Hemen tarifime geçiyorum. İyi seyirler dilerim. 200-250 gram lor peynirini karıştırma kabıma alıyorum. Loru biraz eziyorum. Ben lor peyniri kullandım. Siz istediğiniz peynirle hazırlayabilirsiniz. Lorun içine beyaz peynir de ekleyebilirsiniz. Malzeme miktarlarının detaylarını açıklama kısmına ekledim arkadaşlar. Oradan daha detaylı bakabilirsiniz. Üzerine 2 yumurtayı ekliyorum. Yumurta ve peyniri iyice karıştırıyorum. Hem yetişkinlerin hem çocukların da sevebileceği bir tarif arkadaşlar. Çok da pratik. Mutlaka denemenizi öneririm. Özellikle hafta sonu kahvaltılarınıza çok lezzet katacaktır. Üzerine bir su bardağı süt ekliyorum. Diğer değişik kahvaltılık tariflerinden iki örnek videonun sonundaki ekran kartlarına koyacağım arkadaşlar. Oradan bakabilirsiniz. Onlar da değişik ve güzel kahvaltılıklar. Bir tatlı kaşığı tuz ekliyorum. Bir çay kaşığı kırmızı biber. Bir çay kaşığı karabiber. Ve bir kase dolusu ıspanak ekliyorum. İnce ince kıydım ıspanakları. Arkadaşlar bu arada hemen şunu belirtmek istiyorum. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın lütfen. Eğer kanalıma abone değilseniz yeni tariflerimden haberdar olmak için abone olmayı ve video hakkındaki yorumlarınızı videonun altına yazmayı unutmayın lütfen. Bir tutam maydanozu ekliyorum. Maydanozu da ince ince doğradım. Yarım çay bardağı zeytinyağı ekliyorum ya da ayçiçek yağı. 4 yemek kaşığı da un ekleyeceğim.
Harcımız hazır. Bu kıvamda tavaya döktüğümüzde yayılabilecek kıvamda olmalı. Tavaya biraz sıvı yağ döküyorum sadece yapışmaması için. Ve harcımdan kepçeyle tavaya koyup yayıyorum. Krep gibi pişiriyorum arkalı önlü. Üzerini kapakla kapatıyorum ki daha güzel pişsin. Altını kenarından şöyle bir kontrol ederek çeviriyorum. Bu şekilde arkalı önlü ıspanaklı kreplerimizi pişiriyoruz. Evet, kreplerimiz hazır. Bu şekilde dilimledim. Bakın, ıspanağıyla, peyniriyle tam bir vitamin deposu. Çok lezzetli ve aynı zamanda çok besleyici. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.